Amerika Birleşik Devletleri Irak'ta konuşlandırdığı insansız hava aracı Predatörlerin dört tanesini İncirlik üssüne kaydırdı.
Dört predatör İncirlik'e konuşlandırılmıştır. İncirlik'e gelmişlerdir. İkisinin e, montesi tamamlanmıştır.
Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun açıklamasına göre Predatörler terörle mücadelede kullanılacak.
Bütün bu predatörlerin aldığı görüntüler, her şeyden önce bunu ifade etmek isterim. Türkiye'de e, ortak bir birim tarafından e, gerçek zamanlı olarak paylaşılmakta ve doğrudan tarafımıza iletilmektedir. E, bunun dışında güzergah da tümüyle Türk Silahlı Kuvvetleri ve bizim askeri yetkilerimiz tarafından belirlenmektedir.
Ancak Davutoğlu'nun bu açıklamasına Yeni Mesaj Gazetesi yazarlarından Sebahattin Önkibar itiraz etti. Önkibar, Predatör tezgahının arkasındaki sır başlıklı köşe yazısından şu ifadeleri kullandı. Üzülerek ifade etmeliyim ki Bakan Bey doğruyu söylemiyor. Tamam, dört adet Predatör Türkiye'ye geldi gelmesine de teslim edilen adres Türk Silahlı Kuvvetleri değil, Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'deki kurtarılmış bölgesi olan İncirlik Üssü. Bu üsse kurtarılmış bölge diyorum zira Türkiye ile A B D arasındaki ikili ve de uluslararası anlaşmalara göre İncirlik'te nükleer başlıklı füzenin bulundurulması da yasak. Lakin buna rağmen bu üste yüzlerce nükleer başlıklı füzenin muhafaza edildiği artık sır değil. Predatörler bağlamındaki doğru bilgilerse şudur. İlk ikisi on altı Ekim, diğer ikisi de yirmi üç Ekim iki bin on bir'de dört adet Predatör İncirlik üssüne geldi. Lakin hükümetin bunlardan yeni haberi oldu. Ayrıca Bakan Davutoğlu'nun Predatörlerin görüntüleri paylaşma merkezinde Türk subayının da bulunacağı ifadesi toplumu tamamıyla yanıltmaya matuf, zira böyle bir şey yok. Maalesef Amerika Birleşik Devletleri istediği kadarına servis edecek. Pentagon'un Predatör tezgahı Türkiye'nin talebi bahane edilerek onları İncirlik'te konuşlandırmak ve de bu uçakları İran'la Suriye'ye karşı kullanmak içindir. Görüldüğü gibi nükleer başlıklı füzeler misali Predatörler de artık kayıt olmaksızın İncirlik'teki silah envanterine dahil olmuştur. Kahredici olan iktidarın bu tezgaha dur demesi gerekirken onu meşrulaştırmak için biz istedik onun için gönderdiler demesidir. Bu ülke manda olsa ve genel vali tarafından yönetilseydi emin olun bundan öte bir şey yapılmazdı.